Bugün sizlerle beraber Roblox'a Chicken Gun yazınca ortaya çıkan oyunlara bakacağız. Yalnız video atamadım çünkü bazı sıkıntılar yaşandı. O yüzden <laughs> biraz bekletme yaptım. Tamam, başlayalım o zaman. Bu ne biçim yürüyüş ya bu? Ne biçim yürüyüş? Çok sessiz oyun. Dur, sesleri açayım. Arkadaki müziği kapatabiliyormuşuz. Ben niye sesi kapattım o zaman direkt? Tamam, bu kadar yeter. Başlayalım o zaman. Chicken Gun. İşte ben buraya önceden girmiştim galiba. O morflar var. Uuu, Among Us tavuğu. Koş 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 koş. Çok güzelmiş bu. Bu ne? Doğumda. Tamam. Ee, burada bir sürü ben şey başarımlar kazanmıştım da. Önceden. O yüzden. Among Us. Among Us. Bunu yapmayı deneyeceğim. Bir dakika, ne yazıyor orada? Among Us'a ulaşmak için inmen gereken haritanın yan tarafında gri bir platform var. Tamam. Hatırlıyorum, şu arka taraf mıydı? Neredeydi o? Bu diğer taraf mı? Şurada. Aha, vallahi buldum. Aşağıda bir yerlerde olabilir o. Tamam. Deneyelim bakalım. Bismillah. Orada duracağım bir platform yok ki ama. Dur bir dakika. Anam ya, yeter, bir düşme. Bu ne? O neydi? Sadece. Aa! Yeni bir şey buldum. Tövbe tövbe. <laughs> Bakma bakma. Bakma bakma. Madagaskar penguenleri çıktı. Yenile yenile. Tamam. Yeni başarım gelmiş buraya. Nob nob. Tavanın üzerinde bulunuyor. Ya tavanın üzerinde de nerede yani? Among Us Chicken. Bismillah. Ses geliyor. Huggy Wuggy var burada. Bu tarafta.
Allah Allah ya. Ya ya çıkmaz sokağa geldik, bu ne? Ya bağış falan var burada. Niye böyle şeyler var oyunda oğlum ya? Neyse, başka bir başarım bulmaya çalışacağım. Hmm, bu ne? Penguins of Madagascar. Tamam, mor kedi. Bu kedi olukların yanında yaşıyor. Ya bir şey anlayamıyorum ki, İngilizce yap şunu ya. Ne biçim Türkçe bu? Ne biçim Türkçe? Ne sırada sever. Ha tamam, anladım. Oluk ne ya? Oluk ne ya oğlum? Desene şeylere. Neydi o tünel var ya. Chicken Gun, Chicken Gun oynayanlar bilir zaten. Oraya gideceğim şimdi map. Evet. Müzik var. Kapa. Telif olabilir belki. Bilmiyorum yani. Yeni başladık, ne yapalım? Hmm, bak bu kameraman. Bunu da almıştım ben. Bu da başarım. Oo, X-ray. X-ray gibi sanki. Şuna bak, dur bir. Tamam, bunu yaptım. O da orada zaten. Onu yapmış mıydım? Yok, yap, yapmışım, tamam. Olukların yaşında. Yanında diyordu. Sever. Yani buralarda bir yerlerde olması gerekiyor. Şu içerilere, içerilere bakalım. Şurası yok, burada değil. Bu ne? Tam o zaman buraya bakalım. Burası neymiş? Yok, burası da boş. Bir dur, bir ikide bir bak oluyor. Giremiyoruz ki, çok küçük burası. Şuradan bakayım. Orada bir şey var. Orada bir şey var. Girmeye çalışıyorum. Niye girebiliyoruz? Kol, kolumuz girmiyor ya. Bu ne? Ya tamam o zaman şu altta tarafta olabilir. Alt tarafta. Bakayım. Şuradan bir giriş vardı. Ha, aha. Hmm. Aa, bu taraflarda olabilir belki. Yok. Ya bulamıyoruz. Neyse, ben o zaman çıkayım, diğer oyuna geçeceğim. Çünkü video bitecek. Müzik telifli olduğu için maalesef ses yok. Yani müzik telifli olduğu için ses yapamayacağız. Bu ne? Bu ne ya?
Bu ne? Oğlum bir şey görünmüyor. Kendime vurdum. Gel bakayım buraya. Tamam. Başka neler varmış burada o zaman? Çık. Ne oldu? Oyun bak oldu. Aa, böyle bir şey vardı, ben bunu çalıştıramam. Oyunda bazuka var galiba. Anam anam vurma vurma kız. Ya eşek. Bu oyundan nefret ediyorum işte. Niye böyleler? Dur, şurada bir tane bazuka olması gerekiyordu. Nerede o? Aha buldum. Hop, hop yeter. Ee, yok. İstemiyorum. Zıplayamıyoruz tuş yüzünden. Ne biçim yere koymuşsunuz? Tamam, sakin sakin. Düşme sakın. Orada bir alan var, oraya gideceğim. Hop. Aa, güzel, tamam. Korkutucu tavuğa karşı. Ya bu ne biçim Türkçe ya? E bir şey olmuyor. Aha. Dondu. Gidiyor. Tam müzik kapalıymış, bir an müzik açık sandım. Burada telif olmayabilir ama yine de açmıyor. Oo. Anam aşağı düştüm. Daha oradaki şeyi okumadım daha. Merhaba, ben Kral Huggy Wuggy Korkutucu tavuğu yenmemiz gerekiyor. Proto sıfır yedinin çökmesine neden oldu. Çok sayıda karamayını yerleştirdi. Korumasından kurtulmak için Blaster. O ne ya? Çok zayıf, bu yüzden fazla, fazlalarını yenmen gerekiyor. Tamam. Hop. Korkunç tavuk, korkunç tavuk. Sen hiç korkunç değilsin. Şurada kaya karamayınlarına değil. Ya ne oluyor? İçinden geçiyorum. Bu ne ya? Allah Allah. Aha dur, aralarda boşluk varmış. Acaba niye? O çok az. Çok az kalmış. Geç. Ona burada sadece iki kaldı. Ne? Yo yo yo, buna bakmayın. Galiba ne biçim Türkçe. Ben bunu bir niye İngilizce yapmıyorum ki buna? Kisimisi diyor orada şey, Poppy Playtime şeyi o işte. Al İngilizce. Hop hop, mayınlara dikkat, mayınlara dikkat. Üstünden geç, buradan geç. Hop hop, parkur burası. Hadi az süre kaldı, süre az. He, videonun bitme süresi işte.
Hızlıca koş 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 koş, bismillah. Finally one my team has died but tamam, so, sonuncu sonuncu vuruş diyor bu. Koş koş. Koş. Ben dur, videoyu durdur. Ben vurdum, böyle bir yere geldim. Hadi bay bay.